Ayetle başlamak istiyorum arkadaşlar. Kitabımızda olan Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır. Ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz. Bu anlamda üç tane yasa vardır. Fiziksel yasa, biyolojik yasa, toplumsal yasa. Fiziksel yasayı, biyolojik yasayı çok iyi anlayabiliyoruz ama toplumsal yasada farklı ayrıntılar var. Bu ayete göre Kur'an-ı Kerim'de fiziksel yasa, biyolojik yasa, toplumsal yasa deyince sünnetullah kavramı ya da adetullah kavramı. Ama e, toplumsal yasa bazen sünnetullah tek başına sorulduğu zaman bazen sünnetullah adıyla adlandırılabiliyor. Ama üç yasa birden sorulmuşsa soru içerisinde o da sünnetullah ya da adetullah olarak bilinmesi gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla ilk olarak fiziksel yasadan başlıyoruz. Belki fen bilgisi dersinde e, bu konulardan bahsedilir, fiziğin konusundan bahsedilir ama lisede özellikle fizik dersi anlatılacak. Fiziğin konusu neyse fiziksel yasada odur. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Allah'ın koyduğu bu yasalar evrenseldir. Altını çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evrenseldir. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucu insanlar tarafından tespit edilmiştir. Yağmurun yağması, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması gibi olaylar Allah'ın koyduğu fiziksel yasalardır. Fiziksel yasalara bir örnek ayet diyecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. Madde, madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, birbiriyle olan ilişkisi fiziksel yasa olarak anlatıldığı gibi bu ayette ifade edilen konu da fiziksel yasa olarak değerlendirilebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Gece de onlar için bir delildir. Delil ispat anlamındadır. Gündüzü ondan çıkarırız. Bir de bakarsın ki karanlık içinde kalmışlardır. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Yani güneş de hareket ediyor ama kendi yörüngesinde. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Ayın dolaşımı içinde konak yerleri, belirledik. Nihayet o eğilmiş kuru bir hurma dalı gibi olur. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede hareket edebilir. Her biri bir yörüngede, evrende ne varsa gezegenlerin arasındaki mesafe, mesafe e, arasındaki hareket, uzaklık, uçak, uzaklık ve yakınlık fiziksel yasa olarak değerlendirilebilir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir başka ayette anlatıyoruz. Onun koyduğu yasalara denizde akıp gitsin diye gemileri ve hizmetinize verdik. Özür diliyorum. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri hizmetinize verdik. Ayette ifade edilen bu. Yani fiziksel yasa olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Suyun kaldırma kuvvetine bağlı olarak gemiler e, denizde hareket eder. Hareketini sürdüren bir gemi ya da gemi resmi gördüğümüz an o zaman fiziksel yasa olarak düşünmemiz gerekiyor. Fiziksel yasalara bağlı olarak yapılan araştırmalar neticesinde günümüzde kullandığımız buzdolabından ütüye, bilgisayardan telefona, otomobilden uçağa daha birçok ürün gelişmiştir. Bilim adamları Allah'ın kainatın işleyişi için takdir ettiği fiziksel yasalar inceleyerek yeni teknolojik tasarımlarda tasarımlar ortaya koymuşlardır. Olabilecek teknolojik yasaların her biri fiziksel yasayla ortaya, Allah'ın koyduğu fiziksel yasayla icat edilmiştir diye düşünüyoruz. Burada görseller var arkadaşlar. O görsellere baktığımız zaman bu aletleri icat ettiğini görüyoruz fiziksel yasa çerçevesinde. Yerde duran eşyalar belirsiz bir şekilde uçsaydı, her sabah kalktığımızda yarattığımız, pardon, yattığımız yerden farklı bir mekanda uyansaydık, odada duran su bir anda kaynamaya başlasaydı, eşyalarımız bir anda yok olmaya başlasaydı, kısaca hiçbir fiziksel yasanın olmadığı bir evrende yaşasaydık, kesinlikle hiçbir düzen, hiçbir düzenli hayat, yaşam olmazdı diye düşünebiliyoruz. Biyolojik yasada gelince arkadaşlar, biyolojik yasalar da aslında fiziksel yasalar gibi biyolojik yasalar da deney, gözlem ve araştırmalar sonucu keşfedilmiştir. Canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar biyolojik yasalar kapsamında değerlendirilir. Yüce Allah bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevlerini biyolojik yasalara bağlı kılmıştır.
Ayetiyle söylemeye kalkarsak, yani insan, hayvan ve bitkilerin e, bitkilerin hayatlarını sürdürebilmesi